Denizli'nin tekstili var, doğru.
Evet.
Sanayisi, inşaat sektörü, her şeyi çok çok ileride.
Sanayisi.
E Denizli aynı zamanda bir tarım kenti, kırsal bölgesi de çok yoğun. E öyle olunca Denizli'nin güzelliklerini <clears throat> özellikle bu kırsal bölgede ortaya çıkarmalıyız. Kentin daha tanınır hale gelmesini sağlamak zorundayız. Ben birkaç yıl önce siz de ifade ettiniz, dedim ki Denizli muhteşem bir tarihe sahiptir. Bana herkes dedi ki neden öyle diyorsun? Denizli'de ne tarihi var ki?
Evet.
Herkes biliyor biliyor. Pamukkale'yi biliyor. Pamukkale'ye geldik, gezdik. E şimdi Denizli'de ne yapacağız? Ben üniversitede çalışıyorum. Gençler de aynı cümle. Dışarıdan gelenler de aynı cümle. Ben de o iş öyle değil dedim. Denizli başka bir coğrafya. Yaşadığımız yerin kıymetini bilelim önce diyerek yola çıktık.
Çıktık.
Evet.
Şimdi iş vaziyette.
Bugün anlatacak olduğum hususlar aslında hani yabancı turistin çok ilgisini çekmeyebilir.
Evet.
Ama yerli turist açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Biz Denizli'ye gelen bölge insanımızı Denizli'deki Buldanlı'yı Acıpayam'a, Acıpayamlı'yı Buldan'a da götürürsek bir hareket sağlamayı başaracağız.
Buldan'a.
Denizli'nin de aslında sembol olabilecek bir kutsal rotası var. Bu rota nedir dediğiniz zaman Denizli'nin bu el boyalı, nakışlı camileri var. Türkiye'nin hiçbir yerinde olmadığı kadar zengin.
Evet.
İşte Acıpayamlıyız hepimiz.
Evet.
Acıpayam Yazır Camii.
Acıpayamlıyız.
Pamukkale'deki Belen Ardıç Camii, Hanönü Camii, Ivril Savran Şah Camii, Baklan Boğaziçi Camii.
Evet.
Yani Aydın'da da İzmir'de de böyle küçük camiler var.
Evet.
Ama Denizli'deki kadar yoğun, güzel boyanmış bir cami yok. Ekranda evvel gösterdiğimiz cami Savranşah Camii.
Evet.
Bir eşi yok. Tavas'taki camilerin bir eşi yok. Biz bütün bunların reklamını yapabilirsek, artı denizdeki türbelerle beraber müthiş bir kutsal rota ortaya çıkacak.
Evet.
Bursa'ya alternatif olabileceğiz. Bursa, Emir Sultan'a insanlar otobüslerle gidip ziyarette bulunurlar. Mevlana'ya gidip ziyarette bulunurlar. Turlar düzenlenir. E Denizli'nin de bu tarz nakışlı camileriyle, türbeleriyle bu bölgede sembol bir nokta olabilir.
E, Yazır Camisi'ni ele aldığımız zaman yeni restore yapıldı. Aslına uygun e, güzellikleri var ama hiç de bilinen, e, işte ziyaret edilen camilerden ne yazık ki
Evet. E çünkü böyle bir rota oluşmuş değil. İnsanlarımız, Yazırlılar bile belki farkında değiller.
farkında değiller.
Yani nerede bulunduklarının, orada öyle güzel bir eserin bulunduğundan.
Tamamen ağaç işleriyle yapılmış bir cami.
Tabii muhteşem camiler. E, bu camileri biraz daha ön plana çıkarmayı başarır isek Denizli kendi yakın bölgemizde çok ilgi çekici bir hal alabilir. Devam edelim. Sadece camilerle değil.
Evet. Camiler değil.
Örneğin Çivril dediğimiz bölge, herkes Ahlat Mezarlığı'nı bilir ama Çivril'deki Özdemirci Mezarlığı'nı bilmez.
O özelliği ne hocam?
Orada Çivril ekranda da görüyor değerli izleyicilerimiz, iki buçuk metre yüksekliğinde balbal şeklinde mezar taşları var.
Evet.
Ve bu mezar taşlarının bir kısmında da Türk boylarının damgaları var. Bu illa Arapça yazı olması gerekmiyor. Yani bizim kullandığımız o yazır boyu olsun, salur boyu olsun damgalarıyla karşılaşıyoruz Çivril mezarlığında. E şimdi bu da ilgi çekebilecek bir olay baktığınız zaman ülke çapında.
Yani hiçbir mezarlıkta iki buçuk metre uzunluğunda ekranda görüyor.
Ekranda görüyor değerli izleyicilerimiz.
Senin boyutan da büyük.
Benim boyum bir yetmiş beş uzun, gördüğünüz gibi dev mezarlarımız var.
Yani evet, doğru söylüyorsunuz. Evet.
E, mezarlar dedikten sonra, yani cami de dedik, türbeleri atlamak istiyorum izninizle.
Evet. Evet.
Çünkü Kumavşarı Karaağaç Baba, Acıpayam'ın adı Garbi Karaağaç, adını veren büyük zatın adı Karaağaç Baba'nın türbesi Acıpayam Kumavşarı köyümüzdedir.
Var, evet. Acıpayam'da, Kumavşarı'nda.
E, orada Kumavşarlılar bile bu kadar büyük bir kişinin yanında olduklarını bilmiyor olabilirler. E devam edelim. Tavas Tekkeköy'de Sarı Baba. Hacı Bektaş Veli'nin en önemli mürididir Sarı İsmail. Hemen dibimizde. E, Sarayköy'de Tekkeköy'ünde Sarı Baba Türbesi.
Evet.
Acıpayam Alaaddin'de Don Baba, hemen yanında Taşkın Dede ya da Alaaddin Han adıyla bilinir biliyorsunuz Taşkın Dede.
Evet. Evet.
E, Baklan'da Hüsamettin Gazi, Yatağan'da Yatağan Baba. E Yatağan Baba bakarsınız Yatağan Baba türbesi dersiniz.
Yatağın.
Oysa çok ünlü bir türbe vardır Antalya Elmalı'da Abdal Musa türbesi. Abdal Musa türbesinde şu yazılıdır. Biz bu türbeyi yaparken Yatağan Baba'dan örnek alarak yaptık.
Öyle mi?
Abdal Musa'yı herkes bilir.
Ha.
Türkiye çapında törenler yapılır. Ona hocalık yapan Yatağan Baba bilinmez. Ama bizim artık bu değerlerimizi orta yere çıkarmamız gerekir.
Çıkarmamız lazım.
Örneğin Denizli merkezde de Server Gazi, Mehmet Gazi, Ahi Sinan, Ahiliğin merkezi herkes Kırşehir'i, Kayseri'yi bilir ama Denizli'nin farkında değildir. Oysa Ahi Sinan Denizli'de mezarı. E, Ahi Sinan Denizli'de ise, Ahi Duman Denizli'de ise Ahiliğin merkez noktalarından birisi Denizli'dir.
Bir tanesi de Denizli'de.
E, bunu artık ortaya yere çıkarmamız gerekir. Ki ben burada Alaaddin'den biraz bahsetmek istiyorum.
Bahsedelim Alaaddin'e.
Alaaddin'de Don Baba var.
Evet.
Bir de Taşkın Dede var. Yılda orada iki defa yağmur duası niyetine insanlar toplanıyorlar veya şükür duası niyetine onlarca kazan kaynıyor ve o bölge ahalisi komple orada kaynayan kazanlardan birlikte doyuyor. Dualar ediliyor. E şimdi bu kadar büyük güzel bir adet. Benim özellikle Alaaddin'den bahsetme nedenim şu. Söğüt'te de bir Yörük Bayramı olur. Ertuğrul Gazi'yi anma etkinlikleri. Her yıl Eylül ayında yapılır. Ben iki üç defa Söğüt'e de gittim.
Evet.
Söğüt'te de kazanlar kaynıyor. Her gelene da yemek ikram ediliyor. Bize de yemek ikram ettiler. Yemekleri yedik. Ertesi sene Alaaddin'den davet geldi. Alaaddin'e gittim. Önüme yine aynı tabak geldi. Sanki Söğüt'teki tabak. Aynı ustanın elinden çıkmış. Aynı aşçı yapmış gibi şaşkınlık içinde kaldım. Yani Ertuğrul Gazi'yi anma etkinlikleri neresi?
Neresi?
Denizdeki Alaaddin Han'ı anma etkinlikleri ya da Taşkın Dede Yağmur Duası neresi?
Evet.
Aynı kültür, aynı Selçuklu'nun devamı, aynı Osmanlı işte gördüğünüz gibi. Peki Alaaddin Han'ı anma etkinliği neden bir Söğüt'teki gibi Ertuğrul Gazi'yi anma etkinliği gibi büyük bir devlet töreni haline gelmez? Neden ünlü hale getirilemez?
Şimdi Alaaddinler e, bunu yaşatmak için e, uzun yıllardan beri e, bu geleneklerini günümüze taşıyorlar E, ve halkın bağışlarıyla e, oluyor ve çok da kalabalık oluyor hocam. Yani adım adım atsan e, yurt dışından geliyorlar, yani çok büyük bir kalabalık oluyor.
Çok muhteşem bir kalabalık.
Demek ki biz bu gelenekleri istesek günümüze taşıyabiliyoruz.
Evet ve e, devlet erkanını da davet edip o bölgedeki eksik neyse hemen gözlerine gösterip o hizmeti alma imkanı da doğabilir.
Evet, evet,
Söğüt bunu başarıyor gördüğünüz gibi.
evet,
Yine Denizli'nin tüm dağlarının tepesinde bir eren mezarı var. Tüm dağların tepesinde, çok ilginç. Güney Köyü var, Bozdağ Güney Köyü. Orada bir yağmur duası yapılır bilirsiniz. Ee, Hisar Erenkuyu dediğimiz bir yer var. E, biraz daha ilerleyelim.
evet,
Beyağaç'ta Eren Baba var veya Eren Dede var.
evet doğru. Evet.
Eren Dede'de ekranda görüyor seyircilerimiz dev bir kurgan var. Ağustos ayının büyük mezarlık, eski Türk bir tür mezar tarzı.
Bu kurgan ne demek hocam?
De. Burada mezar var mı yok mu onu da bilmiyoruz ama bir buna kurgan adı veriliyor. Herkes buraya gelir, üç kez döner, duasını eder ve kurbanlarını keser. Çarşambadan giderler genellikle, günü de bellidir. Ağustos ayının son çarşamba akşam oraya gidilir, ateşler yakılır. Perşembe sabahı namazda da herkes kurbanını keser, duasını eder. Kurbanını orada dağıtır, yiyebildiğini yer ve geri döner. Ağustos ayının son perşembe günü herkes Beyağaç'a gider. Bu adet yüzlerce yıldır, belki yedi yüz yıldır devam eden bir adet.
Evet.